Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir video yapıyorum. Arkadaşlar yıllar sonra, yaklaşık 3 ay sonra tekrar bir video çekiyorum ve bu sefer size 4 ay önce, 5 ay önce, hatta 6 ay önce bahsettiğim o kod, o size sürekli söylediğim alışveriş yapmayın işte bekleyin falan filan dediğim kod var ya. Evet arkadaşlar, o geldi. Şu an zaten bakın kullanıcı adında da use code Ozan 01 Eren yaptım. PlayStation'da bu zaten bir kere oluyor. Onu da bunun için kullandım. İçerik mağazasına geliyorsunuz. Tak tak burada önce işte kareye basıyorsunuz. İçerik üreticilerini destekle diyor. Buradan Ozan 01 Eren yazıyor. Şu an zaten görünüyor şeyde de. Ya net bir şekilde görünüyor şu an ekranda da. Buna kabul et diyorsunuz. Beni onaylıyorsunuz. Ve alışveriş yapıyorsunuz. Diyelim ki şu an 950 papelim var. Gittim çift yönlü kazma aldım diyelim ki desteklemiş oluyorum kendimi. Siz de böyle yaparak beni destekliyor olabilirsiniz. Eğer beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Çok sevinirim. Bir de bu videoda size nasıl use kod alabileceğinizi söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar mağaza çok büyük artık. Her şey var mağazada. O yüzden ya alabileceğiniz kadar şey alın benim şeyimi kullanarak. Zaten hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Tek kazancınız bana destek yapmak. Yani ben kazanacağım. Hem ben kazanırsam siz de kazanırsınız. Bundan emin olabilirsiniz. Siz bana ne kadar kazandırırsanız ben o kadar çok turnuva yapacağım. Yani eğer güzel bir şey kazanırsam, eğer güzel şeyler harcarsanız, mesela şu 2200'lük Kratos paketini ya da 1500'lük Kratos'u alırsanız bana çok büyük destek olursunuz ve bunlarla ben çok büyük şeyler yapma fırsatına sahip olacağım. Yani turnuva yapabiliriz. 5000 papel ödüllü bir turnuva yaparım belki. Ya da ne bileyim, derim ki işte mağazadan istediğin iki şey. Böyle böyle turnuvalar yapmam için tek yapmanız gereken tek şey, buraya geliyorsunuz, Ozan 01 Eren kodunu kullanıyorsunuz. Sonra da mağazadan kafanıza göre pervaneli kazma diyelim ki satın alın. Benim işime gelir. Göklerin avcısı alırsanız çok işime gelir. Ne kadar çok harcarsanız o kadar çok para kazanırım. Sizin hiçbir şekilde kaybınız yok. Hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yani tek geliyorsunuz buraya. Benim kodumu Ozan 01 Eren. Şu an zaten yazıyor ekranda da. Bakalım hop. Ozan 01 Eren'i kabul ediyorsunuz. Başka da hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey. Sonra geliyorsunuz tak buradan alışveriş yapıyorsunuz. Rahat rahat tertemiz hareket ediyorsunuz. Arkadaşlar bu videoda size demiştim ki nasıl kod alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle benim kodumu kullanırsanız çok sevinirim. Öncelikle şunu yapıyorsunuz. Normal Fortnite'a başlıyorsunuz. Fortnite videoları çekmeye başlıyorsunuz önce içerik üreticisi olmak için. Sonra istediğiniz bir platformda 1000 üye, 1000 abone, 1000 takipçi geçerseniz, eğer bunu geçerseniz siz bir içerik üreticisi oluyorsunuz.
İçerik üreticisi olduktan sonra da Epic Games'in içerik üreticilerini destekle programına giriyorsunuz arkadaşlar. Orada kendi hesabınızı giriyorsunuz. Ondan sonra orada şu an başvuru diye bir şey var. Başvurular açık. Başvura tıklıyorsunuz. Sonra oraya giriyorsunuz. İşte her şeylerinizi giriyorsunuz. Şunlar bunlar. O bilgileri artık benim bilemeyeceğim bilgiler. Başvur diyorsunuz. Adınızı soyadınızı TC değil lan. İşte 18 yaşından büyükseniz kendi isminizi, 18 yaşından küçükseniz annenizin, babanızın, velilerinizin ismini giriyorsunuz. Orada zaten her şey yazıyor. Ondan sonra YouTube kanalınızın ya da Twitter hesabınızın ya da Facebook hesabınızın ya da hangi sosyal medyada ünlüyseniz, 1000 aboneden fazlaysanız o linki oraya kopyalıyorsunuz. Ondan sonra da zaten her şey bitiyor. Sonra vergi profili oluşturup paranızı kazanmaya benim gibi tertemiz başlıyorsunuz. Yapmanız gereken şeyler çok kolay. Gerçekten çok kolay. Tek yapmanız gereken o içerik üreticilerinin desteklerine yürüyorsunuz. 1000 abonenizin olması lazım çünkü sizi içerik üreticisi olarak kabul etmesi lazım. Beni artık içerik üreticisi olarak kabul ediyor. Ve arkadaşlar buraya gelip içerik mağazasına benim kodumu kullanıyorsanız mükemmel, yani ben çok mutlu olurum. Benim kodumla ne alırsanız alın, yani 200 papellik bir şey alırsanız bile benim işime yarar. Ne kadar büyük şeyler yaparsanız ben de size o kadar büyük şeyler yapabilirim. Ya benim böyle bir ek gelirim bir şeyim de yok. Yani ben buradan kazanıp direkt geri size vereceğim zaten. Ben kazanacağım, size geri vereceğim. Yani bir şey, hem siz hiçbir şey kaybetmiyor oluyorsunuz. Hiç yani siz ne güzel skinlerinizi alıyorsunuz zaten alacakken. Sadece ben kazanıyorum. Sonra kazandıklarımdan da size dağıtıyorum. Size veriyorum. Siz bana ne kadar çok destek olursanız ben de o kadar büyük turnuvalar yaparım. Büyük şeylere yaparız beraber. Ya zaten yaparsanız ben çok mutlu olurum. Şimdi daha ünlü YouTuber'ların şeylerini kullanıyor olabilirsiniz, yayıncıların falan. Bence onları ya benimkini kullanmanızı ben tercih ederim. Çünkü onların çok mesela 100.000 abonesi, 500.000 abonesi, 200.000 abonesi, 60-70 bin abonesi varken onları zaten kullanacak çok fazla kişisi var. 70.000 kişisi var. Ama bizim o kadar değil. Biz o kadar büyük bir kanal değiliz. Yani sonuçta ne bileyim bir Samet Parlak kadar ünlü değiliz. Bir Oyun Fatih kadar ünlü değiliz. Ya da bir Batuhan kadar ünlü değiliz. Onlar kadar ünlü değiliz. O yüzden onları kullanacak zaten bir sürü kişi var. Siz de beni şeyimi kullanırsanız ben çok mutlu olurum. Benim şeyimi kullanmanızı çok isterim arkadaşlar. Eğer yaparsanız da böyle bir şey kullanırsanız da şu an şurada Instagram adresim yazıyor. Şu an görünüyor. Bu Instagram adresine etiketleyerek story'nizde paylaşırsanız ben de sizi story'imde paylaşırım. Şu an Instagram adresimde yazıyor zaten şurada, hop. Şurada yazıyor hemen. Aynen şu an yazıyor.
Ben de story'imde sizi paylaşırım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bakın zaten Ozan01 Eren yazıyor. Use code Ozan01 Eren yazıyor ya. Benim artık kullanıcı adım da bu. Davet atarsınız, oynarız falan. Ama arkadaşlar şu içerik üreticisi kodunu alırsanız çok sevinirim, kullanırsanız. Şimdi boş bir video olmasın. Bir iki maç atalım, oynayalım. Ben de bayağıdır oynamıyorum <laughs> Fortnite'ı. Biliyorsunuz bu yazılılar, sınavlar falan filan derken ben de o yüzden ara vermiştim zaten, 3 aylık bir ara. Şimdi devam etmeyi düşünüyorum. O yüzden bana destek olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, içerik mağazasına geliyorsunuz. Allah gitti. Neyse, içerik üreticilerini destekliyorsunuz. Kareye basıyorsunuz ya da neyse, içerik üreticilerini destekliyorsunuz. Oraya büyük harflerle Ozan01 Eren. Her şey birleşik. Hiçbir şey yok. Ozan01 Eren yazıyorsunuz. Sonra tertemiz alışverişlerinizi yapıyorsunuz. Hem ben kazanıyorum hem siz kazanıyorsunuz. Eğer ben kazanırsam zaten size vereceğim. Yani öyle bir şey yani ben kazanacağım hiçbir şey yapmayacağım gibi bir şey de yok. Ben kazanacağım, turnuva yapacağım, çekiliş yapacağım, size vereceğim yani. Eğer yaparsanız da çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar oyunun da şey değişti, her şey artık. Şimdi bir sürü yeni şey geldi. Ben bunların hiçbirinin videosunu çekemedim. Normalde sezon geldiği anda ben video çekerdim biliyorsunuz. Ya da skinler nasıl alınır onları falan gösterirdim. Hatta en çok izlenen videom Aquaman, biliyorsunuz ki Aquaman videomuz 5500 mü ne izlendi? 5200 mü ne izlendi? Nasıl alınır videomuz? Yine öyle bir video çekmek çok isterdim. Büyürsek ben de o kadar büyük şeyler yaparım. Hem ben ne kazanırsam siz de onu kazanırsınız. Bundan şüpheniz olmasın. Bu arada bizim efsane yerimiz, her zamanki yerimiz, bizim daimi yerimiz konforlu kulübe atladım. Şöyle. Lan öldüm lan. Nerede bu adamlar? Herkesi alacağım şimdi, izleyin. Hacı neredesiniz ya? Aha oradalar. AR mermim de yok ki. Oo, orada bir şey var. Allah, şimdi bokumu yesen. Lan. Gel gel. Lan 52 30 lan ne oluyor? Abi bir canı var lan adamın. Şeyi yok ki bir yolda. Herkes geldi ya. Uzaklaş uzaklaş buradan.
Bin arabaya git ya. Ya da arkadaşlar bu videodayız şu an. O yüzden video için bunu başaracağım. Allah belanı versin, öldüm. Öleceğim. AR mermim yok ki. Allah öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm arkadaşlar, öldüm. Geçmiş olsun. Lan nereye tarıyor? Bir yıldım var da. Aslında bok var. 10 tane yıl da Allah. Abi ne yapacağım burada ben? Öleceğim. Abi araba lazım. Kurtulmaya çalışsam da. Hadi be. Abi tek denememde arkadaşlar ya. Bunu denemesem zaten adam çıktığım an indirecekti beni. Bulut'la öldüğüme çok üzülüyorum ama hiç doğru düzgün yaşayamadım ki. O adamı alacaktım, sonra bu şerefsiz geldi. Ondan sonra zaten gördünüz her şeyi. Bu da ölecek ya. Ama yok, loot'u çok iyi. Ben nasıl öldüm ya? Neyse arkadaşlar, son maçımıza geçelim. Bu maçtan sonra zaten videoyu da sonlandıracağım. Tekrar söylüyorum, şu an ekrana zaten 100, zaten ismim de 100 kod Ozan 01 Eren. 100 kod yeri değil, o Ozan 01 Eren'i yazarsanız eğer içerik üreticisini destekle bölümüne bana destek olursunuz. Hem hiçbir şey kaybetmezsiniz hem kazanırsınız. Yani ben kazanırsam siz yapınca ben kazanacağım. Ben kazanırsam da siz kazanırsınız. Bu konuda da emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son maçımızı yapalım, sonra da videoyu sonlandıralım. Bu arada siz de yapabilirsiniz yani ben aldıysam siz niye alamayasınız kodu. Size nasıl alabilirsiniz onu da gösterdim arkadaşlar. Yani siz de yapın, siz de kazanın. Herkes buraya geldi ya. Neyse arkadaşlar, biz proyuz. Aslında arkadaşlar çok gelişmiştim Fortnite'da. Son zamanlarda bıraktığım için o gelişmem de birazcık körelmiş. Onu fark ettim. Sizle beraber oynuyorum hatta, ben de bayağıdır oynamıyordum. Videoda oynuyorum. Videodan önce 1 saat 1,5 saat antrenman falan yapmıyorum. Neyse o. İyi oynarsam iyi oynarım, kötü oynarsam kötü yani. Şu iki ellili halim.
Lan lan kendine gel araba. Araba diyorum. Bas bas bas. Arkadaşlar bunlar bizi alır. Loot yok. Uf, bunlar güzel de bir AR çıksa dalacağım ya da taramalı. Abi 3-4 tane 50'lik buldum. Bir tane medkit çıkmadı. Sargı bezi de olur. İzleyin arkadaşlar, buradan ölmeden çıkacağım. Bana güveniyorsanız yapacağım bunu. Bana şu an güveniyorsunuz umarım. Bence güveniyorsunuz. Lan. Güzel. Lan. Kırsın kırsın. Kırarsa içinden geçerim. Gel aslan. Gel buraya gel. Kaçma. Lan değmiyor. Of. Ben ne dedim? Alacağım dersem alırım. Vurmadı yarım saat ya. Arkadaşlar bana güvendiniz değil mi? Bakın güvendiniz ne oldu? Kolaydı. Cam basıyor. Hadi eyvallah. Ben ne dedim? Buradan ölmeden çıkacağım dedim değil mi?
Mükemmel ya. Mükemmel alıyorum adamları ya. Neyim ben ya? Arkadaşlar paslandım falan dedim ama hiçbir paslanma yok. Yine mükemmel oynuyorum. Yine mükemmelim. Yine efsaneyim. Bu arada arkadaşlar, ben tekrar başladığıma göre tekrar beraber oynayabiliriz. Lan. Hop hop. Bana istek atabilirsiniz. Beraber oynarız. Kod şu an ama şeyim değişti. Oza 0, Ozan Eren 0, Oza 019 düştü ya, o değişti. Şu an görüyorsunuz zaten kullanıcı adımı da. 100 Use Jod Ozan 01 Eren. İsmim bu arkadaşlar. Bu isimle bana ulaşabilirsiniz. Yani beraber oynarız. Hop. Neredeydi? 50'lik. 50'lik neredeydi? Ha, orada. Use Jod Ozan 01 Eren. Bu isimle bana ulaşabilirsiniz. Beraber oynarız güzel. Biz şundan bir şey alalım ya. Zaten 10K şeyimiz var, altınımız var. Full. Gel aslan. Ha, meydan oku. Menajeye meydan oku. Tamam gel. Hayırdır? Oğlum sen benim Allah belanı versin. Şerefsiz köpek. Abi ne şerefsiz adamlarsınız ya. Abi kaç vs kaç geliyorsunuz lan? Abi kaç vs kaç ya, kafayı yiyeceğim. Aa öldü mü lan o? Altını kırdım ben benim. Benim de altımı kıracaklar. Gel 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 gel. 61 shield crack. Allah belanı versin. Abi build yok. Aa o da can basıyor. Ben de basayım, sen de bas dayı. Oğlum kaç kişi geldiniz ya? Abi 72 shield crack vuruyorum. Abi kaç kişi geldiler ya? Ben onunla fight yapıyorum, o bana dalıyor şerefsiz. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geldim. Tekrar bir lobiye döneyim, orada bir videoyu kapatayım. Size göstereyim tekrar bir içerik üreticisi olarak beni nasıl destekleyebileceğinizi.
Tekrar bir göstereyim. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Küçük bir böyle aksaklık oldu. Mikrofon çıkmış yerinden. Onu geri taktım yerine. O yüzden böyle kafanız karışmış olabilir. Beni de tekrar söylüyorum, desteklemeyi unutmayın. Lütfen beni destekleyin çünkü bizim de büyümemiz lazım. Yani o kanallar büyüyorsa biz neden büyümeyelim? Hep onlar desteklerseniz hep onlar ileriye gider ve biz yerimizde sayar dururuz. O yüzden arkadaşlar beni desteklemeyi unutmayın. Eğer desteklerseniz de şu an zaten açıklamada da yazıyor. Story atarsanız beni ekleyin, ben de sizi story'imde paylaşırım. Burada videonun sonuna geldim. Tekrar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Tekrardan başlıyoruz. Tekrardan uğraşacağım. Emek vereceğim. Bunun için bana destek olmayı unutmayın. Ve bye.